İstanbul'da oynanan Amatör Lig maçı sonrası futbolcu ve yöneticiler saldırıya uğradı. Rumeli Kavağı Futbol Kulübü'nün kaptanı iki yerinden bıçaklandı. Şans eseri ölümden döndü. Kulüp yöneticisinin ise burnu kırıldı.
Maçın birinci dakikasından doksanıncı dakikaya kadar sürekli sözlü taciz, küfür, hakaret.
Amatör lig karşılaşmasındaki gerginlik şiddete dönüştü. Maç sonu futbolculardan biri bıçaklandı. Yönetici ise darp edildi.
Bir de yirmi kişi, iki kişiye saldırıyorsun ve bıçak çekiyorsun yani. Sözün bittiği yerdeyiz, öyle diyeyim ben.
Birinci Amatör Lig'de top koşturan Küçük Ayasofya ve Rumeli Kavağı oyuncuları Yenikapı'daki bu tesislerde maç yaptı. Maç sırasında iddiaya göre tribünde oturan bir grup Rumeli Kavağı takım kaptanı Mustafa Demirtaş'a hakaretler yağdırdı.
Saha içinde hiçbir olay yoktu. Yani topçularla bizim aramızda hiçbir problem olmadı. Sadece tribünden işte doksan dakika boyunca küfür yedik. İşte kalecimize taş falan attılar kale arkasında.
Maç sonrası takım kaptanı kulübün otobüsüne bindi. Otobüsten As Başkan Yusuf Turan'la yiyecek almak için aşağı indi. İner inmezse ona hakaret eden grubun saldırısına uğradı. Saldırı sırasında kaptan göğsünden ve baldırından bıçak darbesi alırken As Başkan'ın da burnu kırıldı.
Maç bitti, yenildik. Ee, çocuklar aç olduğunu söyleyin de stadın çevresinde simitçi gördüm. Simitçiyi otopark çıkışına çağırdım kapıya. Orada bir simitler alırken ilkten sözlü taciz başladı. Sözlü taciz fiziki müdahaleye dönüştü.
Orada bir kargaşa oldu. Bir on beş yirmi kişilik grup saldırdı bize. Orada da beni bıçakladılar iki yerimden.
Yumruk attılar, e, yere düştüm. Yere düştükten sonra da e, dört beş defa kafama darbe aldım.
Turan ve Demirtaş hastaneye kaldırıldı. Demirtaş'ın şans eseri ölümden döndüğü ortaya çıktı.
Çok şükür tam boşluğuma denk geldi. Organlarıma isabet etmedi. Yani damarda falan da bir kesik yok. Ee, gelebilecek en iyi yere gelmişti. İki yaşında çocuğum var. Yani Allah bağışladı diyeyim, çocuğuma bağışladı beni.
Tedavi sürecim devam ediyor. Ameliyat olma durumum da var, eğer burnum toparlanmazsa.
Şikayet üzerine polis iki şüpheliyi gözaltına aldı. Ancak delil yetersizliği nedeniyle serbest bırakıldılar.
Şikayetçi oldum ama ikisini de serbest bırakmışlar. Çıktıktan sonra olayın üstüne düşeceğim yani. Bu insanların dışarıda gezmemeleri gerekiyor.
İnşallah da bu tür şiddet vakaları Türk sporunda son olur. Bu milat olur. Gerekli önlemler alınır. Bu tip şeyler bir daha yaşanmaz.